Doğadan kanalından herkese merhaba. Nanenin inanılmaz faydaları. Nane mide asidine karşı savaşarak ve sindirime yardımcı olarak mide kramplarını azaltır. Nane cildinizin parlamasını sağlayan güçlü antioksidanlar içerir. Kuru, donuk cildi tekrar nemlendirir. Nane enfekte, kaşıntılı cildi rahatlatır. Nane içindeki yüksek salisilik asit içeriği lekeleri ve sivilceleri önler. Antibakteriyel ve antiinflamatuar özellikleri ile akne eğilimli ciltler için faydalıdır. Nanede bulunan antioksidanlarla birlikte bu bitkinin mentolü sindirim enzimlerinizin daha etkili çalışmasına yardımcı olur. Hayvanlar üzerinde yapılan bir çalışmada akciğer kanseri, kolon kanseri ve cilt kanserini önleme yeteneği göstermiştir. Nane aromasının faydaları beyinde az miktarda serotonin salınmasına neden olduğu için depresyonun ortadan kaldırılmasına yardımcı olur. Yatmadan önce yastığınıza birkaç damla nane esansiyel yağı koyarak rahat ve tazelenmiş hissederek uyanırsınız. Güçlü nane kokusu ile bir kişi soğuk algınlığı çektiğinde burun geçişlerini ve hava yollarını açarak rahat bir nefes almayı sağlar. Nane aynı zamanda doğal bir balgam sökücüdür. Balgamı gidermek ve öksürüğü azaltmak için antiinflamatuar ve antibakteriyel özellikleri ile solunum yolu iltihabını hafifletir. Nane yapraklarının antibakteriyel ve antiinflamatuar özellikleri oldukça yoğundur. Ağızdaki bakterileri öldürdüğü için ağız sağlığının korunmasına yardımcı olurlar. Daha az diş çürümesi ve daha iyi nefes alacaksınız. Ayrıca saman nezlesi veya astımın neden olduğu rahatsızlığı da azaltabilir. Herkese sağlıklı, mutlu günler dilerim.